Bitcoin fiyatı kritik seviyelere geldi. Eğer bu dirençler yukarı doğru kırılırsa yükselişimiz daha da hızlanabilir. Ancak birazcık dikkat. Çünkü Bitcoin'in elinde bu seviyeleri şu an geçmek için yeterince ivme yok gibi görünüyor. Aksine bazı kritik gelişmeler fiyatın aşağı doğru gitmesine bile sebep olabilir. İşte bu videoda ben sizlere Bitcoin'deki bu kritik seviyeleri, Ethereum ve Solana'da oluşabilecek fırsatları, Fed faizlerini, Bitcoin E T F firmalarını, spot ve vadeli tarafta gerçekleşen işlemleri, kriptolardaki hacim akışını ve likidasyon seviyelerini detaylı bir şekilde anlatacağım. Ama videoma başlamadan önce hem kanalıma abone olup videomu beğenirseniz hem de aşağı bir yorum bırakırsanız çok memnun olurum. Videoların görüntülenmesi açısından sizlerin desteği çok önemli. Geçen hafta Cuma günü A B D tarım dışı istihdam verisiyle karşılaştık. Bu veri bizler için hiç iyi gelmedi ama piyasa çok korku içerisinde olduğu için ve E T F firmaları devamlı satış yaptığı için Cuma günü çok hızlı bir şekilde elli iki binlere kadar iğne attık ve fiyat ardından birazcık toparlamaya başladı. Hafta boyunca biraz yükselişler gördük ve Bitcoin elli sekiz binlere kadar yükseldi. Ama dün gelen A B D enflasyon verisi beklentilerden yüzde elli daha fazla çıktı arkadaşlar. Beklenti sıfır nokta iki idi. Enflasyon aylık bazda sıfır nokta üç geldi. O yüzden piyasalar bu durumu bence birazcık kötü fiyatlayabilir. Çünkü ard arda iki büyük negatif gelişme fiyatlarda düşüşe sebep olabilir. Zaten bu gelişmenin ardından Fed'in elli baz puan faiz indirim ihtimali iyice düştü. Artık kesin bir şekilde Fed sadece sıfır nokta yirmi beş baz puan faiz indirecek diyebiliyoruz. Bitcoin E T F firmaları yirmi yedi Ağustos'tan beri çok güçlü satışlar yapıyorlardı. Pazartesi ve salı birazcık alım gördük ama dün çarşamba enflasyon verisinden sonra E T F firmaları yine satış yaptılar arkadaşlar. E T F firmalarının satış yapması piyasada korkuya ve genel trendin daha da aşağı gitmesine sebep olabilir. Bu karşımda gördüğünüz Bitcoin grafiği, aşağıda iki indikatör var. İndikatörlerden yukarıdaki vadeli tarafta açılan işlemleri, aşağıdaki ise spot tarafta açılan işlemleri gösteriyor. Bakın arkadaşlar, vadeli tarafta çok sert düşüş olmasa da spot tarafta işlemlerde ciddi bir azalma var. Spot tarafta işlem kapanıyorsa birileri korkup nakite geçiyordur, dolara geçiyordur arkadaşlar. Elindeki Bitcoin'i satıyordur ve bozduruyordur. O yüzden böyle durumlarda piyasa risk off moduna geçip nakite geçip bekleyebilir. Bu da zaten Bitcoin'e satış baskısı oluşturur. Son dört saatte kriptolarda gerçekleşen hacim akışına baktığım zaman dışarıdan çok büyük bir para akışı yok. Ama kendi içerisinde S U I, Ordi, X R P, avax, F E D ve Bitcoin'e para girişleri ön planda olmuş. Bu gelişmeler ışığında Bitcoin'in fiyatı birazcık daha aşağı doğru meyilli gibi görünüyor.
Ama likidasyon seviyelerine baktığımız zaman yukarıda elli sekiz bin dört yüz, aşağıda ise elli yedi bin üç yüz dolar gün içerisinde alsat aralığı olarak takip edilebilir. Bitcoin teknik grafiğinde iki saatlik grafikte elli sekiz bin direncindeyiz arkadaşlar. Fiyat elli sekiz bin direncini bir, iki, üç, dördüncü test edişi ve dört oldu, burayı geçemedik. Şu anda da iki saatlik grafikte ard arda iki tane düşüş mumu yakmış durumdayız. Zaten bununla birlikte R S I tarafını incelediğimizde bakın fiyat hep birbirinin üzerinde veya aynı seviyelerdeyken R S I tarafında bir negatif uyumsuzluk var. O yüzden bu gelişmeler ışığında Bitcoin fiyatı geri çekilmeye devam ederse burada mükemmel şekilde çalışan ara destek var. Bu ara desteğe kadar bir geri çekilme gelebilir. Gün içerisinde burası da bizlere zaten elli yedi bin iki yüz doları gösteriyor. Eğer fiyat burayı da aşağı doğru kırarsa bu sefer buradaki yükselen trend bizlerin ilk desteği, ilk durağı olabilir. Bu gelişmeler ışığında ve Bitcoin'in bu grafiği karşısında biz de Bitcoin ve Ethereum'a işlem aldık. İşlemimiz şu anda devam ediyor ve iki işlemimiz de ufak da olsa kârda. Bu işlemleri siz de ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz arkadaşlar. Tek yapmanız gereken videonun altına gelip buradaki linklerden kanallarıma katılmak. Ayrıca V I P işlem kanalıma ücretsiz bir şekilde katılıp işlemlerimi benimle birlikte yapıp takip etmek istiyorsanız hemen buradaki ömür boyu indirimli M E X C kayıt linkine tıklayın. Kaydınızı gerçekleştirin ve işlemlerinizi M E X C borsasında yapın, yeterlidir. Biz işlemleri burada yapıyoruz çünkü burası dünyanın en ucuz borsası arkadaşlar. on bin dolarlık bir işlem yapsak bile sadece bir dolar komisyon ödüyoruz. Cuma günü gelen A B D verisinden sonra Bitcoin fiyatı çok sert düşmüştü. Bu düşüşün ardından fiyatın toparlanmasıyla birlikte bakın hem alt band hem orta band hem üst band yükselen kama formasyonu mükemmel şekilde çalışmaya başladı. Bu seviyeler defalarca test edildi ve her seferinde destek ve direnç olarak hepsi onaylandı. O yüzden eğer gün içerisinde alsat yapıyorsanız, özellikle temel anlamda önemli bir haber olumlu veya olumsuz gelmediği sürece buradaki hem üst band hem orta band hem de alt band çok güzel destek ve direnç olarak çalışacaktır. Ethereum fiyatı maalesef Bitcoin'e göre daha olumsuz gidiyor. Çünkü Ethereum her düştüğü seviyenin üzerine çıkmayı henüz başaramadı. Bakın yirmi yedi Ağustos'ta yaşadığımız sert düşüşün ardından fiyat iki bin dört yüzlere kadar düştü ve bu aralıkta konsolide olmaya başladı. Daha sonra buradaki turuncu bölge aşağı doğru kırıldı. A B D tarım dışı istihdam verisi gelmişti. Sonra zaten hem Bitcoin hem de diğer altcoin'ler toparlanmaya geçti. Ethereum de toparlanmaya devam etti ve buradaki yükselen kanal içerisinde hareket ediyor.
Ama Ethereum henüz bir önceki direnç bölgesini geçebilmiş değil. Bakın bu grafiği sadece böyle inceleyin. Bitcoin fiyatı düştü ve burada düşen trend bayrak formasyonu oluştu. Daha sonra burası da aşağı doğru kırıldı ve düşen trend yükselen bayrak formasyonu oluştu. Eğer şuradaki turuncu bölgeyi geçebilirsek artık yeniden yukarıdaki turuncu bölge iki bin beş yüz elli iki bin beş yüz altmış bizim hedefimiz olur diyebiliriz. Ama henüz buralara kadar çıkamadık. Eğer buradaki turuncu bölgeyi yukarı doğru kıramazsak artık Ethereum burada yükselen kanalı da aşağı doğru kıracak ve hedefimiz iki bin iki yüz elli, daha sonra iki bin yüz elli dolar olacak. Turuncu bölge kritik seviye arkadaşlar. Fiyat buranın üzerine çıkarsa iki bin beş yüz altmış hedefimiz olacak. Eğer altına kırarsa ilk önce iki bin iki yüz elli, daha sonra da iki bin yüz elli hedef olabilir. Solana grafiği ne Ethereum'a benziyor ne Bitcoin'e benziyor. Fiyat otuz bir Temmuz'da V şeklinde sert düşüş yaptı ve hemen hızlı bir şekilde toparladı. Ama buradaki en önemli direnç yüz altmış dolar bölgesini gösterdi bizlere. Bakın her seferinde çanak formasyonu yapmış. yüz altmış dolar bölgesinden bir düşüş gerçekleştirmiş. Burada bir dip oluşum olmuş arkadaşlar. Tam olarak bu bölgeye akümülasyon bölgesi diyebilirsiniz. Fiyat burayı yukarı kırar kırmaz yeniden yüz altmış dolara kadar yükseldik. Ve şimdi de ikinci çanağı oluşturmaya çalışıyoruz. Bakın fiyat aynı birinci hareketteki gibi devam ediyor. Ve şuradaki akümülasyon bölgesi yukarı doğru kırılırsa hedefimiz turuncu bölgenin üzerinde bir önceki direnç olan yüz altmış dolar bölgesi olabilir. Burada bizlere belirleyici olacak şey buradaki turuncu bölge. Eğer yukarı doğru kırılırsa yüz altmış dolar, eğer kırılmazsa buradaki çanak oluşmaya devam edecek. Bugünlük benden bu kadar. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar dilerim.